Merhaba, hoş geldin. Nasılsın? Umarım iyisindir. Seninle birlikte Hız Yayınları altıncı Sınıf Matematik Soru Bankası'nı çözmeye devam ediyoruz. Hazırsan hemen başlayalım. Aşağıda bir firmanın iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yılında ürettiği kablosuz iki kulaklık modeli verilmiştir. Şimdi iki bin on dokuz yılında üretilen kulaklığın bağlandığı cihazla etkin olduğu mesafe ürünün etiketinde yazmaktadır. Tamam, on dört virgül iki metre. Bu mesafe iki bin yirmi yılında üretilen modelde iki bin on dokuz yılındaki modele göre on üç virgül altı metre daha fazladır. iki bin yirmi yılında üretilen kulaklığın etkin olduğu mesafe kaç metredir? Şimdi etkin olduğu mesafe iki bin on dokuzda on dört virgül iki idi. Tamam, o zaman on dört virgül ikiye ben neyi eklemem lazım? on üç virgül altıyı eklemem lazım. Çünkü on üç virgül altı daha fazla olacakmış iki bin yirmide. Peki bunları toplayalım. altı iki daha sekiz, virgüller altı alta gelecek. dört üç daha yedi, bir bir daha iki, yirmi yedi virgül sekiz doğru cevap D seçeneği. Aşağıda küp biçiminde ve numaralandırılmış dört farklı koli verilmiştir. Bu koliler bir depoda üst üste konulmak isteniyor. Kolilerden bir, iki ve üç numaralı olanlar üst üste konuluyor. Ancak sığmadığı için bu üç kolinin üzerine dört numaralı koli yerleştirilemiyor. Buna göre deponun metre cinsinden yüksekliği aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi üçü yerleştiriliyor ama dördü yerleştirilemiyor. O zaman bir üçünü toplayalım. Şimdi bir virgül sıfır bir, sıfır virgül dokuz, virgüller alt alta gelecek, dikkat, sıfır virgül yirmi beş, bu üçünün toplamı. Şimdi ne olacak bakalım. beş bir daha altı, dokuz iki daha on bir, elde var bir, bir bir daha iki, iki virgül on altıdan büyük olacak. Şimdi iki virgül on altıdan büyük olacaksa A ve B olma şansı yok. Peki iki virgül on altıya gel bakalım, iki virgül on altıya bir virgül dördü ekleyelim. Yani dördüncü kutuyu koyarsak ne oluyor bakalım. Şimdi altı, dört, bir daha beş, iki, bir daha üç, üç virgül elli altı oluyor. Yani üç virgül elli altıdan daha fazla olma ya da üç virgül elli altı olma şansı yokken üç virgül altmış beş nasıl olacak? Olamaz. O zaman iki virgül elli altı olabilir. Çünkü iki virgül on altı ile üç virgül elli altı arasındadır. Doğru cevap C seçeneğidir. Selin'in manavdan satın aldığı ürünler ve bazılarının fiyatı aşağıdaki fişte verilmiştir. Selin satın aldığı ürünlerin lira cinsinden fiyatını sayı doğrusunda şekildeki gibi göstermiştir. Biber ve brokolinin lira cinsinden fiyatlarının birer doğal sayı olduğu bilinmektedir. Bak dikkat, doğal sayı, tamam. Peki buna göre bu iki ürünün lira cinsinden fiyatları farkının en küçük değeri aşağıdakilerden hangisidir? Ya şimdi domates ne kadar? dokuz lira. Tamam mı? Gel buraya yazalım bak. Burası dokuz. Peki.
Şimdi patates on iki virgül yetmiş beş. Tamam, bunu da yazdım. on iki virgül yetmiş beş. Şimdi toplamda da kırk iki virgül yetmiş beş. Şimdi ben bir domatesle patatesi bir toplayayım. Tamam mı? on iki virgül yetmiş beş dokuzla toplanırsa dokuz virgül sıfır sıfırdır o, değil mi? O zaman beş, yedi, dokuz, iki daha on bir, yirmi bir virgül yetmiş beş. Tamam. Bunu nereden çıkarıyorum? kırk iki virgül yetmiş beşten çıkarıyorum. kırk iki virgül yetmiş beşten yirmi bir virgül yetmiş beşi çıkarıyorum. sıfır, sıfır, ikiden bir çıktı bir, dörtten iki çıktı iki, yirmi bir yapıyor. Şimdi aradaki farkın en küçük olmasını istiyorsam birbirine çok yakın yapmaya çalışmam lazım. Peki o zaman bibere ben burada sekiz desem, o zaman ne olur? Şimdi hani domates dokuz ya, biber de sekiz olsun. Doğal sayıda olduğu için dokuzdan küçük olacak şekilde sekizi verdim diyelim. O zaman yirmi birden sekizi çıkardığımda on, burada on üç oluyor. yirmi birden sekiz çıktığında on üç oluyor. O zaman brokoli on üçtür, biber sekizdir diyebilirim. Ve on üçten sekizi çıkarırsam geriye ne kalır? beş kalır. Bu da aradaki farkın en küçük değeridir. Doğru cevap B seçeneğidir. Aşağıda bir kafede içeceklerin fiyatlarının yazılı olduğu menü gösterilmiştir. Kafede bulunan iki müşteri bu içeceklerden farklı olacak şekilde birer tane seçip sipariş vermiştir. Bak, farklı olacak şekilde birer tane seçip sipariş vermiş. Tamam. Bu iki müşterinin içecekler için ödediği tutarların toplamı kaç lira olabilir? Şimdi eğer ayranla meyve suyunu seçtilerse ne olur? dört virgül beş ile beş virgül yirmi beşi toplarım. Tamam mı? Bu da ne yapıyor? Bak burası beş. beş iki daha yedi. Hatta şuraya sıfır koyabilirsin. beş dört daha dokuz. dokuz virgül yetmiş beş yapıyor. Ama bu yok. O zaman ayranla limonata olsa dört virgül beş ile yedi virgül yetmiş beşi toplayalım bakalım. Buraya sıfır yazdım. beş, yedi, beş daha on iki, elde var bir, yedi, dört daha on bir, bir elde on iki, on iki virgül yirmi beş var mı? Var. Doğru cevap o zaman B seçeneği olmalıdır. Hocam bu da olmasaydı ne yapardık? O zaman da meyve suyuyla limonatayı toplardık. O şekilde, e, bulmaya çalışırdık. Bunlar da böyle neler olabiliri aslında düşünmen isteniyor. Batuhan beş yüz T L olarak belirlediği bütçesiyle gittiği mağazadan bir bot ve bir mont satın alacaktır. Aşağıdaki tablolarda mağazadaki bot ve montların fiyatlarının ondalık gösterimlerinin çözümlenmiş şekli verilmiştir. Buna göre Batuhan hangi iki ürünü bütçesini aşmadan satın alabilir? Ya bak şimdi burada iki yüz elli daha iki yüz elli. E bir de sıfır virgül beşi eklersek aslında o şöyledir, tamam mı? iki yüz elli liraya sıfır virgül beşi eklediğini düşün. Yani iki yüz elli virgül sıfır, yani iki yüz elli virgül beştir. sıfır ile beş topladığında beş ya. Burada da hani aynı mantıktan gidersek iki yüz ile sekseni topla iki yüz seksen. Tamam mı? iki yüz seksen virgül sıfıra sıfır virgül dokuzu ve sıfır virgül sıfır dokuzu eklersen bu da iki yüz seksen virgül doksan dokuz olur. Tamam. Diğerine gidiyorum. Burada da, e, üç yüz ile sıfır dokuz ve sıfır sıfır dokuzu toplarsam bak üç yüz virgül sıfır ile sıfır virgül dokuz ile sıfır virgül sıfır dokuzu topladığımda üç yüz virgül doksan dokuz olur. Buraya geldiğimde iki yüz kırk beş. E o zaman iki yüz kırk beş virgül ne olacaktır burası da? sekiz olacak. iki yüz kırk beş virgül sekiz. Bak iki yüz doksan ile iki yüz doksan, iki yüz doksan virgül dokuz. O zaman iki yüz doksan virgül dokuz diyebilirim. Şimdi bütçesini aşmayacak şekilde ne yapabilir? Şu ayakkabıyı alsa iki yüz elli virgül beş. E, şu da uygun bir mont. O zaman iki yüz kırk beş virgül sekiz. Bu ikisini aldığını düşünürsek gerçekten beş yüzü aşmayacak diyebilirim. iki yüz elli virgül beş ile iki yüz kırk beş virgül sekizi topladığımda ne yapıyor? sekiz, beş daha on üç. Elde var bir, beş, bir daha altı, dört, beş daha dokuz, iki, iki daha dört, dört yüz doksan altı virgül üç yapıyor. O zaman ben nereye arayacağım? Kahverengi botla şu gri montu arayacağım. Doğru cevap A seçeneği olacak. Aşağıda verilen kare şeklindeki karton eş bölümlere ayrılmış ve her bölüme bir ondalık gösterim yazılmıştır. Bu kartonun bölümlerinden ikisi boyanıyor ve boyanan bölümlerde yazılı olan ondalık gösterimler toplanıyor. Buna göre son durumda hesaplanan toplamın en fazla olabilmesi için kartonun aşağıdakilerden hangisi gibi boyanması gerekir? Şimdi bak, burada toplamın en fazla olmasını istiyorsak en büyükleri toplamalıyız. Şimdi on iki virgül üç var burada. Burada da on bir virgül yedi var. O zaman ben burada en fazla olması için bu ikisini seçmem gerekiyor. Çünkü on iki tam hepsine göre daha büyük oluyor zaten. on bir virgül yirmi beş ile on bir virgül yedi arasında da şu sağına sıfır koyarsam on bir virgül yetmiş daha büyük oluyor. O zaman burada D seçeneğindeki gibi boyanması gerekir. Burada toplam en büyük olacaktır. Burada işlem yapmadan bu şekilde gözlemleyip yorumlayıp çözebiliriz soruyu. Öznur Hanım bebeğinin kütlesini öğrenmek için aşağıdaki gibi bir yöntem uygulamıştır. Önce şekil birdeki gibi bebeğiyle beraber tartıya çıkarak kütlelerini ölçüyor.
Ardından şekil ikideki gibi tartıya tek başına çıkıyor ve kendi kütlesini ölçüyor. Buna göre Öznur Hanım'ın bebeğinin kütlesi kaç kilogramdır? Şimdi bebeğiyle birlikte çıktığında altmış dört virgül on beş gelirken tek başına çıktığında ne geliyor? elli yedi virgül kırk beş geliyor. E, aradaki fark bebeğin kütlesi olacaktır. Tamam. Şimdi beşten beş çıktı sıfır. on birden dört çıktı yedi. E, on üçten yedi çıktı. Yani şuraya bir onluk verdiğim için burada üç kaldı artık. on üçten yedi çıktığında da ne kalacak? altı. E burada da beşten beş çıktı sıfır. altı virgül yetmiş yani altı virgül yedi doğru cevap B seçeneği. Bir dersin daha burada sonuna geldik. Bir dahaki derslerde görüşünceye kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.